Zınk ben Bay Moloz, Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Zınk zınk aklınızı alacağım, bölgede kalacağım dedim. BY Moloz TikTok'umu kapattılar. Türkiye, hadi bakalım bu emekçilere destek olun diyorum. Çevre koruma kontrolde, park bahçede, fen işlerinde, şu kış gününde her türlü zorluğa rağmen çalışan tüm emekçi kardeşlerimize destek olmak için Moloz TV'ye, YouTube'da Çöpçünün kanalına, Panzehir Hareketi Panzehir TV'ye, Çanakkale Ruhu kanalına abone olun diyorum. Zınk zınk tüm Türkiye'me sesleniyorum. Edirne'sinden Kars'ına, Hakkari'sinden Manisa'sına, Bursa'sına kadar, Anamur'una kadar, Marmaris'ine kadar dört iklim, dört bucak. Sevgiler bulsun sizi kucak kucak. Görün bakın ne güneşler doğacak, hak gelip batıl olacak. Susturamazsınız emekçiyi, susturamazsınız. Çanakkale ruhu dedim, bir olun birlik olun dedim. Maske mesafe dedim, temizlik dedim. Yap kendine bir iyilik dedim. Bozulmasın bu memlekette birlik ve dirlik dedim. Zınk zınk siz benim BY Moloz TikTok'umu kapattınız. Susturamayacaksınız. Emekçilerin sesi olarak Moloz TV'de, YouTube'da, Panzehir TV, Panzehir Hareketi Çanakkale Ruhu olarak YouTube'da konuşmaya devam edeceğiz. Biz kendimizi bu memlekete ne yapacağız? Hizmet için vereceğiz diyorum. Zınk zınk kapat.